Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bul bul yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza Kıvanç Tatlıtuğ'un 5 aylık hamile eşi Başak Dizer bebeğiyle reklam filmlerinde oynaması için bir mobilya firmasından teklif aldı. Başak Dizer teklifi eşini üzerinden reddetti. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.